Sayın kurucularım, Sayın Başkanım, Sayın Rektörüm, değerli akademisyenler, Bahçeşehir Koleji'nin değerli yöneticileri, herkese tekrar hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün yeni bir yıla yine hep birlikte aynı heyecanı paylaşarak başlıyoruz, ne mutlu ki. Ve aramızda bizim bu eğitim yolculuğumuza değer katacak yeni arkadaşlarımız da var. Ben hepsine ve özellikle de bu yıl 30. yılımızın kutlamanın heyecanını yaşarken aramıza hoş geldiniz demek istiyorum. Birçoğu Bahçeşehir Koleji'nde yıllarca görev almış arkadaşlarımız ama başka kurumlarda, hatta başka sektörlerde tecrübe kazanarak bu tecrübelerini Bahçeşehir Koleji ile paylaşmak için de aramıza dahil olan birçok arkadaşımız var. Bu yıl söylediğim gibi 30. yılımız. Yolculuğumuza başladığımız ilk günden itibaren aynı heyecanla her yıl yeniden ve yeniden yaptığımız işlerin üzerine daha iyilerini dahil ederek ve kendimizle yarışarak devam ediyoruz. Ve bu sürdürülebilir başarı aslında ülkemizin geleceğine de en büyük katkı. Çünkü Bahçeşehir Uğur Eğitim Kurumlarını düşündüğümüzde Türkiye Cumhuriyeti'nin çağdaş eğitim sürecinin yarısından çoğuna tanıklık etmiş durumdayız. Bahçeşehir Koleji olarak da önemli bir kısmına tanıklık ettik. Ve belki daha önemlisi liderlik ettik ve liderlik etmeye devam edeceğiz. Biliyorum çünkü bu sürece kurucumuz Sayın Enver Yücel'den aldığımız liderlik vasfıyla sizler liderlik ediyorsunuz. Eğitim liderleri olarak sizler öncülük ediyorsunuz. Bu anlamda bu sürdürülebilir başarıda en büyük katkı sizlerin ve elbette sizlerin liderlik ettiğiniz kadrolarımızın, çalışma arkadaşlarımızın, yani öğretmenlerimizin. Ben sizler kanalıyla öğretmenlerimize de büyük bir teşekkür ve selam göndermek istiyorum. Yeni bir dönem şimdiden hepimiz için hayırlı olsun arkadaşlar. Sizleri karşımda bulmuşken birkaç konuya değinmeden inmek istemiyorum. Yarın da devam edeceğiz. Bahçeşehir Uğur Eğitim Kurumları adına, Bahçeşehir Koleji adına yeni hedeflerimizi, yeni müfredatlarımızı, modellerimizi, uygulamalarımızı detaylıca konuşacağız mutlaka. Ama biraz önce de söylediğim gibi biz kendi kendisiyle yaşayan bir kurumuz ve her yıl eğitim öğretim adına, uygulamalar adına, modeller adına üzerine ekleyerek yıllar içerisinde devam eden bir kurumuz. Bunlardan en önemlisi de bu yıl farklı bir başlıkla uygulamasına devam edeceğimiz yapay zeka konusu.
Enver Yücel Hocam yıllardır öğrenme analitiği, ölçme değerlendirme süreçlerinin bu dönemdeki farklılaşan yapısı, eğitimde veri madenciliği, bu büyük datanın eğitimde işlenmesi, Big Data konusu ve yapay zekayı konuşuyor ve bizler de bu sürecin içerisinde onun arkasından bu süreçte oluşturduğu vizyonla eğitim uygulamalarımıza dahil etmeye çalışıyoruz. Bunun ete kemiğe bürünmüş hallerinden birisi elbette yapay zeka tabanlı öğrenme platformumuz MethodBox ve bu süreçte sizlerle de katkılarınızla da geliştirdiğimiz yeni uygulamalar var. Çağdaş chatbot uygulamaları yapay zeka asistanları olarak sisteme dahil olacak. Bu Eylül'den itibaren öyle değil mi İsrafil Bey? Öğrenci asistanını kullanmaya başlayacağız. Hemen birinci dönemin sonunda öğretmen asistanı kullanmaya başlayacağız ve önümüzdeki yılda bizler için önümüzü açacak ve destek olacak yönetici asistanlarını ve sonrasında da veli asistanını kullanmak gerekecek. Bunu uzun uzun konuşacağız ama ben şu anda özellikle iki konunun altını çizmek istiyorum. Birincisi, yapay zekanın değiştirdiği, dönüştürdüğü birçok sektör var. İş verimliliklerinin artması ve insan hayatının kolaylaştırılması adına büyük fırsatlar sunuyor. Aynı fırsatları yıllardır aslında eğitim için de sunuyor. Eğitimin daha kaliteli hale gelebilmesi, öğrencinin öğrenme deneyiminin zenginleşmesi ve öğrenme çıktılarının iyileşmesi için büyük fırsatlar. Bunlardan en önemli başlık aslında hepimizin yıllardır aşina olduğu ve inanarak sistemimizin içerisine dahil ettiği kişiye özgü öğrenme modeli. Özellikle akademik çalışmalar kişiye özgü öğrenmenin yapay zekada da işin kalbine oturduğunu gösteriyor. Biz de şu an öğrenci asistanlarımızla öğrencinin öğrenme deneyiminin zenginleşmesi, kişiselleşmesi, kendi öğrenme ihtiyacına, öğrenme hızına göre desteklenmesi için bir çalışma hayata geçirdik. Bu yıl pilot uygulamasını yapacağız. Umarım bir sonraki yıla zenginleştirerek devam edeceğiz. Ancak bir diğer önemli başlık da sanal öğretmen yardımcıları. Ben bu yardımı aslında öğretmen için önemli bir fırsat olarak görüyorum. Çünkü bizim okullarımızda otonom teknik işlerle öğretmenlerimizi çok fazla aslında meşgul etmesek de, bu süreçte onları desteklesek de öğretmenlerin tüm dünyada ve bizim ülkemizde, hatta bizim kurumumuzda görevinin büyük bir kısmında bu teknik otonom işlerle uğraşmak durumunda olduğunu hepimiz biliyoruz. Biz biraz bunun üzerine çalıştık ve öğretmenlerimizin bu teknik işlerden çok pedagojiye, sınıf içi uygulamalara, planlamalara, öğrencilerin kişisel ihtiyaçlarına göre, birbirinden benzersiz öğrenme hızlarına ve ihtiyaçlarına göre bu planlamaları yapmasına ve en önemlisi de öğrencilerine rehberlik ve mentörlük etmeye, yani öğretmenlik mesleğinin özüne dönmesine fırsat vermeye çalıştık. Bu açıdan da ben sanal öğretmen yardımcılarını, bu sanal asistanları çok önemsiyorum ve çok da gurur duyuyorum. Türkiye'de yine bu konuda da, bu alanda da öncülük yaptığımız için. Emeği geçen başta Özge Aslan Hocam, İsrafil Dilmeç Hocam başta olmak üzere tüm hocalarımızın da eline emeğine sağlık demek istiyorum. Bu süreçte bunların altını çizmek istedim. Yarın operasyonel süreçleri konuşacağız söylediğim gibi. Bugün de umarım kurucularımızı, İcra Kurulu Başkanımızı, Sayın Rektörümüzü ve değerli akademisyen hocalarımızı dinleyeceğiz. Bahçeşehir Uğur Eğitim Kurumları'nın vizyonu adına, hedefleri, uygulamaları ve gelecek çalışmaları adına ilham verici bir konuşma olacağına eminim. O yüzden ben yarınki operasyonel detayları bir kenara bırakıp son cümle, belki son paragraf, hep bir aradayken Bahçeşehir Koleji'nde aramıza yeni katılan eğitim liderlerine Bahçeşehir Koleji'nde eğitim lideri kimdir'i bir ifade etmek istiyorum. Çünkü Bahçeşehir Koleji'ndeki eğitim liderlerini, akademik liderleri, iletişim liderlerini ve genel müdürlük yöneticilerinin bu konudaki liderliğinde en ayırt edici noktaların altının çizilmesinin değer olduğunu düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi bence yaşam boyu öğrenme. Yine Enver Hocama ithafen söyleyeceğim. Ben hayat boyu öğrenciyim diyor her konuşmasında, her görüştüğümüzde. Bahçeşehir Koleji'nin eğitim liderleri de hayat boyu öğrenci, yaşam boyu öğrenen. Ben bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bu da tabii bize neyi getiriyor? Yenilikçi olmayı, özgün olmayı, yaratıcı olmayı getiriyor. Bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ve Bahçeşehir Koleji'nde eğitim liderlerinin proaktif olduğuna inanıyorum. Bir sorun varsa, bir iş varsa bunu üzerine alıp tamamlayan, işi ayağa kaldıran kişiler olduğumuza inanıyorum. Ama bunu yaparken işbirliği yapabilme kabiliyetimizin de çok mutluyum ki gelişmiş olduğunu görüyorum. Birlikte, yalnız değil hiçbir zaman, birlikte çalışma arkadaşlarımızı dinleyerek, anlayarak, onlarla empati kurarak hep birlikte işlerimizi gerçekleştiriyoruz, hayata geçiriyoruz. Bizi ayırt eden, liderliğimizi güçlendiren şey bu. Ve yine pandemi döneminde ne yazık ki gördük ki yeni yetkinlikler, beceriler kazanma ihtiyacımız oldu. Ben çok kısa bir süre geçmesine rağmen tüm değerli arkadaşlarım başta olmak üzere Tüm eğitim yöneticilerimizin, liderlerimizin dayanıklılık adına, değişimle, adaptasyonla baş edebilme adına, hatta belirsiz süreçleri yönetebilme, belirsizliği yönetebilme adına çok büyük yol kat ettiğini, çok büyük yetkinlikler kazandığımızı görüyorum. Yeni nesil eğitim yöneticiliğinde de, yeni nesil liderlikte de bu beceriler çok önemli. Yeni neslin ihtiyacı olan teknoloji okuryazarlığını, teknoloji bilgisini, dijital platformlara, dijital ortamlara ve ihtiyaçlara uyum sağlamayı söylemiyorum bile. Ben hiçbir yöneticimizin bunlardan geri kaldığını düşünmüyorum. Bu açıdan değerli arkadaşlarım, empatisi yüksek, birlikte çalışma becerisi olan, yeniliklere meraklı, değişime adapte olabilen, zorluklarla baş edebilen kocaman bir eğitim liderliği ordumuz var. O yüzden ben öğretmenlerimiz adına da ne mutlu diyorum. Farklıyız. Türkiye'nin her noktasından geliyoruz. Türkiye'nin her noktasında hem kişisel hem de mesleki olarak farklılıklarımızla çok zenginiz. Bu zenginlik ve farklılık bizi güçlü kılan şey. Bu zenginlik ve farklılığın birleştiği noktada ortak hayallerimiz. Enver Yücel Hocam ve Semra Yücel Hocam'ın 30 yıl önce çıktığı yol aslında. Kaliteli, nitelikli eğitimi tüm Türkiye'ye taşıyabilme sevdası. Ne mutlu ki bu sevdayla 30 yıldır liderlik ettik. Bundan sonra da ileriye taşıyacağımıza ben çok eminim. Umarım farklılarımızın zenginlik olduğu, çeşitliliğimizin güç olduğu, birlikte yeni hayallere, yeni hedeflere koştuğumuz nice 30 yılı karşılayacağız. Ben hepinize şimdiden ilk günkü heyecanınızı kaybetmediğiniz, o ilk gün tadında günlerle okulumuzun kapılarını açtığımız yeni bir dönem diliyorum. Başarılar diliyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.